Yozgat'ta Ramazan'ın son günleri yaşanan bayram yoğunluğu kimi esnafı sevindirirken kimi esnafı üzdü.
Eskisi gibi bayram yoğunluğumuz yok. İnsanlarda bir talep eksikliği var durumlardan dolayı. Ama bu aralar bir yoğunluğumuz var bayram dolayısıyla. Tatlılarımız günlük taze geliyor zaten. Taze gidiyor. Müşterimiz bu durumdan memnunlar gayet de. E, eski tadı tuzu yok Ramazanların.
Bayram günlerinin vazgeçilmezi tatlıların yanı sıra çocukların vazgeçilmezi bayram şekerlerinde de aynı oranda düşüş mevcut.
E, şeker satışları e, eskiye göre gayet düşük. E, e, geçen sene elli T L sattığım şeker bu sene yü- e, yüz T L oldu. E, şeker fiyatları fazla olduğu için de satışlar aynı zamanda düştü. E, bu yüzden de e, fazla bir yoğunluk olmuyor. Eskiye göre satışlar gayet düşük.
Bazı esnaflarda ise durum farklıydı.
Ramazan ayı e, bizler için, esnaf için çok bereketli geçti. Dolu dolu geçti. E, meyve sebze bu sene ucuzladı geçen seneye nazarandan. O yüzden de işlerimiz çok yoğundu. E, Ramazan bayramı da iyice yaklaştı. Şu an büyük bir yoğunluk yaşıyoruz. Halkımız teveccühü fazla. E, esnaf mutlu şu an, halinden memnun.
Her şey hazıra döndü diyen de vardı.
Bu Yozgat'ın simgesi. Barnak çörek bu vazgeçilmezi. O da eski rağbet kalmadı galiba. Her şey modern, hazıra bindi.
Eskiye nazaran artık modern.
Tabii tabii bu her şeyin şeyi alım olması lazım. Bir de pahalılık var. Kültürümüz kalmadı ki. Odun pazarı vardı kayboldu, uzun pazarı vardı kayboldu, un pazarı vardı kayboldu. Köylüye koyacak yer bulamıyor. Yarın bir seneye de herhalde bizi ana caddeden aşağı kovarlar. Neye derseniz görüntüyü bozuyor. Bu tarihi sanata sahip çıkmıyorlar.
İyi bayramlar.